Zombi baba, demek sen de geldin.
<laughs> Babacığım, keşke hala yanımızda olsaydın. Çiçekleri ver.
Çiçek mi? Ana, zombi baba bu çiçeği sever mi?
Sever, mavi çiçeği koy.
Koyamıyorum. Tabela yazıyor.
Ha, dur o zaman o tabela yazısını üste koyalım. Aa, ah.
Zombi baba, bu çiçek seni mutlu etsin.
Hakkınızı helal ediyor musunuz?
Helal olsun.
Helal olsun. Helal olsun.
<laughs> Geldiğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar.
Kötü günümüzde yanımızda oldunuz. Çok sağ olun. Artık uzaklara gidip ağlayabilirim.
<laughs> Bebek Deadpool, artık babam yok. Bu ne demek oluyor biliyor musun?
Yoksa yemek yemeyeceğiz mi?
Saçmalama. Bundan bahsetmemiştim. Babam yoksa biz de yokuz demek.
Hayır, zombi baba değil gelsin.
Televizyon izlemenin artık keyfi bile yok.
Anne, şimdi Mustafa olsaydı korku filmi izlerdik.
Neye gülüyorsun bebek Deadpool?
Biraz kafa dağıtmam lazım. Mustafa'nın bize bıraktığı tarlayı ekelim.
Ama biz tarla ekmesini anlamayız ki. Onları babam yapardı hep.
Ondan hatırladığım kadarıyla çapayla böyle toprakları oyardı.
Sonra da tohum ekerdi.
Anne, yavaş yapsana.
Dikkatlice çık şimdi bebek Deadpool.
Aa,
Bakalım dışarıda neler var. Mezarın başı kalabalık. Belli ki zombi babayı gömmüşler. Ama bundan emin olmak zorundayım. Eğer benim öldürdüğüm anlaşılırsa her şey biter. Dırr. Bir bakayım bebek Deadpool'la küçük zombi. Evet, görünmüyorlar. Anlaşılan o ki üzülüp evine gitmişler. Onları bir şekilde bana çekmeliyim. Onları da öldüreceğim. Ama nasıl nasıl? Ana! Aklıma bir fikir geldi. Elimdeki matkapla yere oyacağım. Hem de devasa bir oyuk. Bu oyuk onların dikkatini çekecektir. Dır dır dır. Nasıl da oyu genişlettim ama bu devasa deliğe bir de kuş bakış açısından bakmak gerek. Anya o kadar büyük bir delik oldu ki benim bile dikkatimi çekti. Bu çukurun içine bu eskimiş püskümüş araçları koyduk mu işimiz bitecek. Ne de olsa çukura yukarıdan bakan kişiler araçların içindekilerin hayati durumlarını öğrenmek isteyeceklerdir. Birkaç tane de şöyle kalıntı bırakalım ki yukarıdan gözüksün. Dırr. Zombi babanın tüm soyunu kurutacağım. Bana yaptıklarının tek tek hesabını soracağım hepsinden. Dırr.
A T V'yi ben süreceğim.
Ben yiyeceğim bebek Deadpool. Babam sana hiç göstermedi ki arkaya ben.
Anne ben senden daha iyi süreceğim.
Dur değil, polis karakoluna gitmeye çalışıyorum. Ne taraftan da?
Sol yap, sol yap.
Sağ mı?
Sol yap sana sol. Anne solunu bilmiyor mu?
Oğlum burada değil miydi işte?
Yanlış gidiyorsun. Arkada kal, arkaya dön.
Anne neden daha önce söylemedin?
Çık şimdi sağa doğru, sağ sağ köyün içi. Anne da yıkacak bu çocuk beni. Buradan devam et dümdüz ya. Geldik işte.
Çocuklar hey! Burada A T V'nin sürmenin yasak olduğunu bilmiyor musunuz?
Anne kusura bakmayın polisler.
Ha! A T V sürmek yasak mıydı la?
Çıldırtma beni bebeklik, bu tabii yasak.
Ha! Ben ilk kez uyanıyorum. Komiser nerede?
Komiser sizinle şu anda konuşamaz.
Ama benim babamın katilini bulacağını söylemişti.
Evet, ben o komiseri buluyorum. Konuşur bizle. Komiserim, komiserim. Ana, komiser.
Çocuklar buraya girmenin yasak olduğunu size söylemediler mi?
<laughs> Bana söz vermiştiniz. Babamın katilini yarına kadar çıkartacağım demiştiniz.
Şu anda tüm araştırmalarımız devam ediyor küçük zombi fakat hala bir iz yok.
Ana, ben bu babayı çağırsaydım şimdiye yirmi kere buyurdu.
Sen ne diyorsun çocuk? Hem Deadpool baba yasaya uygun iş yapmıyor ki.
O yasaları çiğnemez. İyi gidelim küçük zombi. Bu komiserin katil bulacağım falan yok.
Testere adam, ben gidemem diyorum sana. Ana ben şimdi bu suçu kabul edersem otuz yıl, kırk yıl, ne kırkı la, ömür boyu hapis yatarım.
Tırrrr. Eğer benim suçumu kabul etmezsen seni testere odama kilitlerim. Dırrrr.
He, ana, tamam tamam. Senin suçunu sanki kendi suçummuş gibi kabul edeceğim.
Dırrrr. Gitsene, neyi bekliyorsun? İşte gidiyor. Artık özgür sayılırım. Kendi suçumu başkasının üstüne yıkmayı başardım. Dırrrr. Ne dedin sen? Komiserim, gerçek suçlu geldi. Zombi babayı öldürdüğünü itiraf ediyor. Gerçek bir suçlu asla karakolun dibine gelip suçunu itiraf etmez polis. Bunu sorgulayacağım. Bakalım asıl gerçek neymiş? Nerede bakalım o suçunu itiraf eden?
Mustafa'yı öldüren benim. Mustafa'yı ben öldürdüm. Bu elimdeki bıçakla ve bu elimdeki silahla.
Ha? Demek sen yaptın.
Hemen teslim ol. Yere uzan, yere uzan. Size söylemiştik komiserim. Gerçek suçlu o işte. Küçük zombi ve bebek Deadpool'a söylemeliyiz. Biraz sakin olun. Bu hırsız bana bir yerlerden tanıdık geldi.
Nerede tanıdık gelmiş olabilirim? Mustafa'yı ben öldürdüm. Hem ben sizi tanımıyorum etmiyorum. Hadi hücreye atacaksan at beni artık.
Atacağım zaten, atacağım. Ondan kaçarın yok. Polisler, ben bu işten bir şüphe duyuyorum doğrusu. Hırsız elini kolunu sallayarak buraya suçunu itiraf etmek için gelmiş olamaz. Başında başka bir iş olabilir. Durumu inceleyeceğiz başkomiserim. Siz suçluyla ilgilenin.
Bıraksana beni, bırak. Mustafa'yı ben öldürdüm ben. Hem de büyük bir keyifle.
Biraz sonra ben sana o keyfin yirmi katını çıkartacağım.
Hı? yirmi katı mı? Hayır!
Evladım, bana özel sorgu aletlerimi getirir misin?
Komiserim, üç onluklardan mı bahsediyorsunuz?
Evet, üç onluklardan.
He? Üç onluk mu? O ne o ne la?
Birazdan hepsini teker teker öğreneceksin. Mustafa'nın katili ortaya çıktı. Bebek Deadpool, küçük zombi. Artık ağlamayın.
<laughs> Nasıl olur? Daha sabah hiçbir şey yoktu. Değil mi küçük zombi?
Evet, hatta araştırmalarınız devam ediyordu.
Hırsız buraya geldi ve suç aletlerini bize verdi. Hepsi doğrulandı. Zombi babayı o öldürdü.
Anne, en ağır cezayı çeksin.
Babam her ne yaptıysa en kötüsüyle o da yargılansın.
Yargılanacak. Adalet mülkün temeli. Artık üzülmeyin.
<laughs> Küçük zombi, hiç mutlu değilim.
Anne niye değilsin ki? <laughs> Babamın katili ortaya çıktı işte.
Ama neden bir işe durduk yere deyip suçunu itiraf etsin ki?
Duysana duy.
Aa, anne! Böyle bir delik var mıydı?
Yoktu. Anne aşağı inelim.
Aa! Baksana şuraya! Bir sürü ölmüş insan var.
Anne takip et beni. Onlara yardım edelim.
Aa! Hey! Hey! Ana sesimizi duyuyor musunuz?
Anne nefes alın lütfen.
Aa! Bu nefes almıyor. Dur bir. Anne bu da nefes almıyor la.
Hiçbiri mi almıyor ki?
Dur bir saniye. Ha! Burada bir dalga dümen var.
Dalga dümen mi? O ne oluyor?
Bunlar ha! Maket! Maket imha etmiş.
Kim niye buraya maket koysun ki anne?
Niye olacak? Kandırabilsin diye. Ha! Hepsi maket. Anne burada sıkışıp kaldık. Kimse bizi duyamayacak küçük zombi.
Sakin ol bebek Deadpool. Gel şuradan çıkabiliriz.
Hayır çıkamayız. <laughs> Burada öleceğiz. <laughs> Kimse gelmeyecek.
İmdat! Sesimizi duyan yok mu? İmdat!
Boşuna bağırma. Bizim kaç bin kadar tutuyoruz.
Yettim, yettim. Çukurun dibinden sesler geliyor. Ve...
İmdat! İmdat!
Hey çocuklar, şu merdivenleri alın.
Ağlamayı bırak da yardım et bana.
Ben hiçbir şey yapamam. Elim ağrıyor.
Sen zaten bir şey yapmayacaksın değil mi Deadpool? Abin onu yak ben yapacağım.
Ben burada kaldım ama.
Anne şu merdiveni.
Bu nasıl kuyu ki?
Şimdi bak merdiveni al eline.
Aldım.
Şimdi benim gibi koy.
<laughs> Gördün mü? Merdiveni koydum ki.
Aferin sana.
Çocuklar, burada ne işiniz var? Burası tehlikeli bölge.
Bilmiyorduk Koyayım amca.
Anne aşağıda kaza yapmış arabalar vardı.
Yanlarında da ölü insanlar Ama sahteymiş.
Sizler Mustafa'nın çocuğu değil misiniz?
Anne, babamı tanıyor musun?
Bir zamanlar güvenlik işlerimizi yapardı. Gelin beni takip edin.
Mustafa bizi yabancıya güvenme demişti.
Ben yabancı değilim bebek Deadpool. Sizin yardımınıza ihtiyacım var.
Dur bekle.
İşte çocuklar, geldik.
Bu da ne?
Yoksa bize yemek mi verecek?
Hayır, yemek şimdi değil. Sizin babanızı aslında...
Aslında ne?
Aslında o hırsız öldürmedi.
Aa, sana demiştim oğlum. O hırsız yapmamıştır diye.
Peki kim yaptı Golem? Kanıtın var mı?
Kanıtım yok ama onu kafasında testereli olan bir kişi öldürdü. Benim de çünkü çocuğumu o kişi öldürdü. <laughs>
Ha, anne ağlamasana.
Bizi de ağlatacaksın la.
<laughs> Lütfen sandığı açın ve içindeki malzemelerle bu köyü güvence altına alın ki o kafasındaki testereli olan adam bir daha gelip köyümüzdeki insanımıza zarar vermesin.
Tamam artık üzülme, merak etme. Ben babamdan çok şey öğrendim.
Sen beceremeyeceksin küçük zombi.
Sen nasıl yapacaksın bilmiyorsun ki.
Anne şimdi göreceksin la. Ben bebek Deadpool'um. Bu köyü beş saniye içinde duvarların içine koyabilirim.
Anne bu benim babamın taktiğiydi.
Ben de kullanabiliyorum. Bak şimdi buraların üstüne demir parmak yapacağım ki yukarıdan saldırı gelmesin.
Aynı babam gibi düşünüyorum bebek Deadpool.
Ha, o bizi yetiştirdi oğlum. Tabii onun gibi düşüneceğim. Bak.
Ah ah anne sıkıştı bu demirde.
Ha, hayır ya. Sıkışmamışsın ki.
<laughs> Kandırdım.
Oo, Bir daha beni kandırma.
Oğlum şaka yapıyorum la.
Neyse. Ana masayı da mı kapatsaydık ki?
Yok ya şimdi kapatırsak çok maskot oluruz.
Doğru diyorsun. Gel şuraya bir giriş yapayım.
Garaj kapısını koyuyorum bak yardım et bana böyle koy.
Ha, yukarıdan aşağıya mı aşağıdan yukarı mı?
Yukarıdan aşağı.
Ama sen aşağıdan yukarı koyuyorsun.
Oğlum bildiğim işi senden mi öğreneceğim?
Aşağıdan yukarı koy, yukarıdan değil.
Aferin sana, iyi ki bir işe yaradın en sonunda.
Bak bak, şuraya da şarkıyı koydum. Artık giyebiliyoruz.
Şimdi buranın etrafını yeşil şeyle kapatalım da buradaki yolda anlaşılmasın.
Doğru diyorsun. Bu önemli. Şurası da sonuncusu arkadaşlar. Ana bebekler bunu görüyorsunuz değil mi? Herkes bana huy buluyordu. Ama küçük zombiye kim olduğumu gösterdim. Bakın çok güzel oldu. Gördün mü la?
Dur bir bakayım. Senin şimdi elin ayağın rahat durmuyordur.
Ana göte bak la. Sanki yalan borcumuz var bak.
Ana bunu sen mi yaptın?
Tabii ben yaptım. Artık burası görünmeyen köy.
Hah, görünmeyen mi? Hı, tamam tamam inandık.
Kapatsana kapıyı, kapatsana. Allah'ım ya. Koyayım abi. Koyun güvenli hazır.
Ne çabuk çocuklar.
Anne biz çok hızlıyızdır.
Bir saniye. Garip sesler. Siz de duyuyor musunuz?
Kayıp sesler mi? Ana sanki bir yer değiniyor gibi.
Aa, şu duvara bak.
Aa! Aa! Duvar çarpıyor.
<laughs>
Niye ağlıyorsun küçük zombi?
Babamı özledim babamı, sen anlayamazsın.
Ha! Ne oldu la birdenbire? Sadece çatlakmış.
Anılarım değil işte. Babamla birlikte güvenli köy yaptığımız aklıma geldi.
<laughs> Ana ben yeni olduğum için bilmiyorum ama üzülme.
Bana bir daha üzülme deme. Bu benim babam Ayağımdaki videoyum. <laughs>
Dırr, burada ne olmuş böyle? Bu köy böyle değildi. İşleri boş bırakmamalıydım. Hemen gerçekleştirmeliyim planımı. Öncelikle Mustafa rahat bir şekilde burada uyumamalı. Dırr. Sen Mustafa, bana neler çektirdiysen aynılarını çekeceksin. Bir mezarın bile olmayacak.
Küçük zombi kapının orada yok geldi.
Gitme. Deli misin oğlum sen?
Vallahi geldi, billahi geldi, billahi geldi.
Ya yalan söylüyorsan var ya.
Yalan değil.
Çekil şuradan bir ya. Ee, hani nerede?
Bak, mezarlığını yaşa.
Ah! Baba! Hayır! Ana! Babacığım! Babacığım!
Mustafa!
<laughs> Bunu babama kim yaptı? Neredesin lan? <laughs>
Dırr, olduğun yerde kal. Mustafa benim.
Lan bu testelerden! Kaçırımın tadına bak!
Babamdan ne istiyorsun konuş?
Dırr, babanı ben öldürdüm ve sıra sizde.
Ne? Demek katil sensin. Gel buraya.
Dırr, devasalaşma.
Aa, şuna bak küçük zombi!
O elindeki silahlar hiçbir işe yaramayacak. İşte golem. Bunları hatırlıyor musun?
Duy! Sakın! Hala patlatma!
Dırr, ne oldu? Korktun mu? Baban gibi sen de artistlik taslasana. Dırr, dırr.
Küçük zombi nereye gidiyorsun?
İstemiyor, gelmiyor musun? Yalvarayım sana Disney adam. Patlatma!
Tesla adamı patlatırsan hepimizi öldürürsün. Dırr, dırr. Ben de zaten bunu istiyorum.
Kaç! Mimik Deadpool Kaç!
Hepiniz yok olun. Artık köy diye bir şey yok.
Hayır! Gel buraya!
Seni var ya seni!
Artık her birinden kurtuldum. Bir daha toplanamayacaklardır.
Seni var ya seni!
<laughs> Temize elimizi yüzümüzü bulaştırdık.
Zombi baba! Zombi baba! Sen olmadığın için bunlar başımıza geldi.
Babacığım, babacığım beni affet. <laughs>
Beni de affet Mustafa. Başaramadık.
Benden buraya kadar bir minnet var. Beni yalnız başıma bırak.
Kalk ayağa küçük zombi. Ben yalnız başıma bir içim. Zaten Mustafa da yok.
Git başımdan.
Arkadaşlar artık yalnızım. Lütfen bugünkü videomuzu beğenin, kanalımıza abone olun. Küçük zombi gaza gelsin. Videoları gelsin. İki ve sağda ve solunda iki tane çok eğlenceli video var. Tıkla tıkla. Tıklayıp izlemeyi unutma. Hoşçakalın. Bay bay. <laughs>
Babacığım ben sensiz nasıl yaşayacağım? <laughs>